Geldiniz. Ee, bu hafta TRENDYOL Süper Lig'in e, dördüncü haftasında oynanan maçları değerlendireceğiz. Maçları değerlendirmeye başlamadan önce birkaç noktaya değinmek istiyorum. E, malum e, Filenin Sultanları Avrupa şampiyon oldu. Filenin Sultanlarını tebrik ediyoruz. E, Avrupa'da bir voleybolda ekol olduğumuzu yeniden gösterdiler. Emeği geçen tüm oyuncularımıza, federasyonu tebrik ediyorum. Ee, birkaç şey de eklemek istiyorum. Ülkemizdeki siyasal İslamcı yobazları kudurdukları için özellikle Ebrar'ı kutluyorum. Kimsenin cinsel tercihi, siyasi görüşü kimseyi ilgilendirmez. Sırf onlarla aynı düşünmüyor diye dünyaya katliam uygulayan, Bosna'da milyonlarca kadını çocuğu kesen Sırpları destekleyen siyasal İslamcılar vardı. Onlara da iyi bir kapak yaptılar. Hayatta hiçbir vasfı olmayıp sadece siyasal İslam'ı savunan geri zekalılarla aynı ülkede yaşamaktan utanıyorum. Hakaret oldu bura ama artık başka bir ifadeyle ifade etmem mümkün değil. Buradan e, tüm kadınlarımızı tebrik ediyoruz. E, sporu spor ruhuyla bakmak lazım. Altının beyniniz sadece bacağınızın iki arasında çalışırsa hiçbir şey olmaz. E, ahlak e, beyindedir. Bunu da söylemek istiyorum ve maçları değerlendirmeye geçelim. İlk maçımız e, Çaykur Rizespor Fatih Karagümrük maçı. Çaykur Rizespor TRENDYOL Süper Lig'in dördüncü haftasında VavaCars Fatih Karagümrük'ü bir sıfır mağlup etti. Çaykur Rize Stadyumunda oynanan mücadelede Karadeniz ekibine galibiyeti getiren golü kırk beş artı birinci dakikada Delveren Senvonic kaydetti. Ligde üst üste ikinci galibiyetini alan Çaykur Rizespor puanını yediye çıkarttı. VavaCars Fatih Karagümrük ise üst üste ikinci puan kaybını yaşarken haftaya dört puanla tamamladı. Gelen arkadaşlar varsa sorularını iletebilirler. Biz de cevaplamaya çalışırız. Kasımpaşa Trabzonspor maçına geçelim.
Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında konuk olduğu Kasımpaşa'ya beş bir yenen Trabzonspor iki hafta sonra kazandı. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanılan maçın on beşinci dakikasında konuk takım Enis Destan'ın golüyle bir sıfır öne geçti. Karadeniz temsilcisi yirmi sekizinci dakikada ise Enis Bardi'nin şık golüyle farkı ikiye çıkardı. Kalesinde ciddi bir tehlike görmeyen Trabzonspor kırk beş artı dördüncü dakikada Filip Benkovic ile bir gol daha buldu ve devre arasını üç sıfır önde girdi. İkinci devrede de etkili olan Trabzonspor altmış dördüncü dakikada Bardi ve seksen ikinci dakikada ise Gökten Gürbüz'ün golleriyle beş fark yakaladı. Son anlarda Kasımpaşa Claudio Winck ile gol bulurken maç beş bir konuk takım üstünlüğüyle sona erdi. Trabzonspor iki haftadır kaybediyordu. Bu haftaki farklı galibiyetle derin bir nefes aldı diyebiliriz. Bu skorla Bordo Mavili ekip ligdeki ikinci galibiyetini alarak puan farkını altıya çıkarttı. Kasımpaşa ise bu sezonki evdeki ilk yenilgisini yaşarken beş puanda kaldı. Karadeniz temsilcisi iki maç sonra kazandı. Bunu demin söylemiştik. Bordo Maviler golü V A R ile buldu. Trabzonspor müsabakanın on beşinci dakikasında V A R uygulamasıyla gol kazandı. Edin Visca'nın sağdan ortasında Enes Destan altı pasta kafayla topu ağlara gönderdi. Yardımcı hakem Yusuf Bozdoğan pozisyonda ofsayt bayrağını kaldırdı. V A R ile yeniden incelenen pozisyonda ihlal olmadığına karar verdi ve gol geçerli sayıldı. Bardi iki golle yıldızlaştı. Trabzonspor'un Makedon orta saha oyuncusu Enis Bardi attığı iki golle takımın galibiyetinde başrol oynadı. Mücadelenin yirmi sekiz ve altmış dördüncü dakikalarda attığı şık gollerle fileleri havalandıran yirmi sekiz yaşındaki futbolcu farklı galibiyette ön plana çıkan oyuncu oldu. Enes Destan'ın kafası çalışıyor. Trabzonspor'un genç golcüsü Enes Destan arka arkaya iki haftada kafayla gol attı. Bordo Mavili takımdaki ilk golünü geçen hafta Çaykur Rizespor müsabakasında kaydeden yirmi bir yaşındaki futbolcu Kasımpaşa mücadelesinde ağları havalandırdı. Enes iki maç üst üste kafayla gol bularak hava toplarındaki etkisini gösterdi. Karadeniz temsilcisinde üçüncü golünü kaydeden Benkovic ile son golü atan Gökhan ise yeni takımlarıyla ilk kez gol sevinci yaşadı.
Kasımpaşa ilk yenilgisini yaşadı de söylemiştik bunu da. İlk haftada Ankaragücü'nü yenen Kasımpaşa sonrasındaki haftalarda Akataş, Hatayspor ve Pendikspor ile berabere kaldı. İstanbul temsilcisi ilk mağlubiyetini farklı skorla Trabzonspor karşısında yaşadı. Başakşehir Konyaspor maçına geçelim. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Rams Başakşehir ile Tümosan Konyaspor karşı karşıya geldi. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda oynanan mücadele konuk ekip bir sıfır kazandı. Tümosan Konyaspor'a galibiyeti getiren golü elli üçüncü dakikada Sokak Çikaleş kaydetti. Rams Başakşehir'de Osenyo'nun Ba kırk üçüncü dakikada direkt kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı. Tümosan, Tümosan Konyaspor zirvede, Rams Başakşehir'in golü yok. Bu sonuçta Tümosan Konyaspor puanını sekize yükseltti ve maç fazlasıyla zirveye oturdu. Rams Başakşehir ise dört hafta geride kalırken henüz gol ve puanla tanışamadı. Bu sonuçta itibaren Başakşehir'de Emre Belözoğlu ile yollar ayrıldı. Bakalım yerine hangi teknik direktör gelecek. Pendik Alanya Trendyol Süper Lig'in dördüncü hafta karşılaşmasında Pendikspor ile Corendon Alanyaspor karşı karşıya geldi. Ümraniye Şehir Stadyumunda oynanan mücadele bir birlik beraberlikle tamamlandı. Konuk ekibi öne geçiren golü seksen sekizinci dakikada Augusto kaydederken Pendikspor'un eşitlik golü Berkay Sül Sülüngöz attı. Efecan penaltıyı kaçırdı. Maçın kırk beşinci dakikasında penaltı kazanan Corendon Alanyaspor'da takım kaptanı Efecan Karaca topun başına geçti. Deneyimli futbolcunun vuruşunu Pendikspor kalecisi Erdem Can Polat kurtardı. Bu sonuçla birlikte Corendon Alanyaspor puanını sekize yükseltirken Pendikspor ikinci puanına ulaştı. Evet. Antalyaspor Kayserispor maçına geçelim. E, Trendyol Süper Lig'in dördüncü hafta karşılaşmasında Teksan Antalyaspor ve Mondihome Kayserispor karşı karşıya geldi. Mücadele bir birlik eşitlikle tamamlandı. Mondihome Kayserispor'un golünü otuz dördüncü dakikada Thiam kaydederken Antalyaspor'un golü kırk dördüncü dakikada Van der Sterk'ten geldi. Thiam gollerine devam ediyor. Mondihome Kayserispor'un golünü kaydeden Mehmet Tem bu sezonki dördüncü maçında üçüncü golünü kaydetti. Bu sonuçla birlikte Mondihome Kayserispor altı puana yükselirken Bitexen Spor Antalyaspor üç puana ulaştı.
Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray maçına geçelim. Galatasaray Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü'nü üç sıfır mağlup etti. Bu maçtan sonra Gaziantep Futbol Kulübü de teknik direktörü Erdal Güneş ile yollarını ayırdı. Kalyon Stadyumunda oynanan mücadelede Sarı Kırmızılara galibiyeti getiren Mauro Icardi iki golle Kerem Aktürkoğlu kaydetti. Erdal Güneş yönetiminde Gaziantep Futbol Kulübü üst üste dördüncü mağlubiyetini aldı, aldı ve haftayı puansız kapattı. Üçüncü haftadaki İstanbulspor maçı ertelenen Galatasaray ise bu galibiyetle birlikte puanını yediye çıkarttı. Biraz Galatasaray konusunda konuşalım. Ekleyeceğim şeyler var. Son günlerde bu e, linç kültürü beni oldukça rahatsız ediyor. Erden Timur'un e, bu kadar yaptığı fedakarlıkları görmeyip onu olmadığı gibi sallayanlara insaf ve merhamet diliyorum. Şimdi T T, Ziyech, Icardi, Zaha, Ndombele gibi isimlere yani Türkiye şartlarında gerçekten alması zor oyuncular. Erden Timur ve Dursun Özbek'in e, emeklerini görmeyip onları istifaya çağırmaya doğru bulun. Galatasaray taraftarları iki üç sezon önce hatırlasınlar. Orta sahada Cicaldau Taylan oynuyordu yani. Bu yönetimi yine öyle bir yönetim mi istiyorsunuz? Anlamakta zorlanıyorum. Bu linç kültürü zarar veriyor. Berkan'ı küfür ede de gönderdiler. Tamam, Galatasaray eleştiri kültüründe beslenen bir camia bu. Diğer camialardan ayırıyor, başarısını buradan alıyor. Bazen eleştiri sınırlarını aşan yerler de oluyor. Erden Timur'a Galatasaray taraftarının sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray iyi şeyler yapacak. Buna inanıyorum. Ligde, Avrupa'da oyun şu anda iyi olmasa da ilerleyen zamanlarda daha iyi bir oyun izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu maç hakkında diyeceklerim bu kadar. Beşiktaş-Sivas maçına geçelim. Beşiktaş Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında E M S Yapı Sivasspor iki sıfır mağlup etti. Siyah beyazlılara Beşiktaş farkla galibiyeti getiren golleri Omar Colley ve Milot Rashica kaydetti. Beşiktaş'ın Gambiyalı stoperi Colley son dört maçta üç gol kaydetti. Milot Rashica da Beşiktaş formasının ilk golünü kaydetti. Üçüncü hafta Adana Demirspor ile oynayacağı maç Avrupa karşılaşmaları sebebiyle ertelenen Beşiktaş puanını yediye çıkarttı. Servet Çetin yönetimindeki Sivasspor ise bu sezonki ilk mağlubiyetini aldı ve bu haftayı beş puanla tamamladı. Bu maçın hakemini de kınıyorum. Gedson Fernandes atamayan korkak hakem. Bunu da belirtmek isterim. Adamlar yağ kırılması lazımdı herhalde Gedson'un atılması için. Ankaragücü Fenerbahçe maçına geçelim. Trendyol Süper Lig dördüncü haftasında Fenerbahçe M K Ankaragücü'ne konuk oldu. Eryaman Stadyumunda hakem Arda kardeşlerin düdüğüyle başlayan karşılaşmaya iki takım da istekli bir başlangıç yaptı. Dakikalarda orta sahalar hızlı geçilirken Fenerbahçe golcüsü Edin Dzeko ve Fred ile yakaladığı fırsatları gole çeviremedi. Ev sahibi Ankaragücü hızlı ataklarla Fenerbahçe ceza sahasına girerken Aristo ve Çepası ile yakaladığı net fırsatlarda İrfan Can Eğribayat'ı geçemedi ve maç ilk yarısı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarının ilerleyen dakikalarında Edin Dzeko üzerinden paslarla organize ataklara çıkan Fenerbahçe'de yine Boşnak golcünün pasında sağ kanattan ceza sahasına giren Osayi Samuel harika bir vuruş ile takımını bir sıfır öne geçirdi. Karşılaşmanın seksen dördüncü dakikasında İsmail Yüksek'in yaptığı faul nedeniyle hakem Arda kardeşlerden sarı kart görürken maçtaki ikinci sarı kartı nedeniyle kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Karşılaşmada başka gol sesi çıkmazken doksan dakika Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona erdi. Bu sonuçla birlikte ligde üçte üçte başlayan sarılı lacivertliler dokuz puana yükseltti ve liderliğini devam etti. Ankaragücü ise evinde kaybederken galibiyet hasretini dört maça çıkarttı. Sıradaki teknik direktör değişikliğinin de Ankaragücü'nde olacağını düşünüyorum. Tolunay Kafkas'ta yollar ayrılır çünkü iyi bir kadrosu olmasına rağmen iyi bir oyun vaat etmiyor izleyenlerine. Son maçımıza geçelim. Adana Demirspor Hatay maçı. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Akataş Hatayspor ile Yukatel Adana Demirspor karşı karşıya geldi. Mersin Stadyumunda oynanan karşılaşma üç üçlük eşitlikte sona erdi. Ev sahibi ekibin gollerini elli üçüncü dakika ve penaltıdan yetmiş üçüncü dakikada Carlos Strandberg ile yetmiş beşinci dakikada Fisayo Dele Bişiru kaydetti. Adana Demirspor'un golü kırk dördüncü kırkıncı dakikada Şerif Ndiaye, seksen dördüncü dakikada Andre Gariola, seksen sekizinci dakikada Nani'den geldi. Bu sonuçla Akataş Hatayspor altı puana yükseltti puanını. Adana Demirspor ise puanını beş yaptı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir yayında görüşmek üzere.